Herkese merhaba. Joe Biden koltuğuna oturmadan Türkiye'ye savaş açtı. Aynı şekilde başkent Ankara'da yeni siyasi modeller, siyasi ittifaklar konuşuluyor. Olanları aktarmadan önce sıcak gündemden birkaç başlık aktarmak istiyorum. Mesut Özil'in Türkiye ve Fenerbahçe'ye gelmesi gerçekten sevindirici. Zira Avrupa Mesut Özil'e alenen ayrımcılık yaptı. Dolayısıyla Mesut'a ana vatanı olarak sahiplenmek görevdi, bu yapıldı. Mesut zaten dünyanın en iyi futbolcularından biri. Ülkemiz futboluna da faydaları olacak ve P R'ımız noktasında da katkılar sunacaktır. Bu vesileyle Mesut Özil'i Fenerbahçe'ye getiren Sayın Ali Koç'u tebrik ediyorum. Ali Koç hem Fenerbahçe'ye hem de futbolumuza gerek şahsi gerekse de şirketleriyle çok büyük katkılar sağlıyor. Sağ olsun, var olsun. Tam bu noktada Mesut Özil'e bir uyarım olacak. İyi bir Fenerbahçeli olan bendeniz, onun siyasallaşmamasını istiyorum. Spor, futbol ve Fenerbahçe siyaset üstüdür. Dahası Fenerbahçe asla saray takımı değil, tam tersine Atatürk'ün takımıdır. Dolayısıyla Mesut Özil buna göre hareket etmeli, buna göre davranmalı ve sarayın kendisini siyasete kullanmasına izin vermemelidir. Bir başka başlık Bilal Erdoğan'la alakalı. Zirai Donatım Kurulu binası ve arsası Bilal Erdoğan'ın vakfına bağışlanmış. Hayır hayır arsa deyip geçmeyin, İstanbul'un göbeğinde on dönüm binası elinden alınan Zirai Donatım Kurumu ise bu kışın soğuğunda kendine kira ile yeni bir yer arıyor. Pardon ama bir değil, üç değil, beş değil. Devletin kendisi kirada, yani onlarca devlet kuruluşu, kurumu her ay kira ödüyor ama öbür tarafta devlet binaları Bilal Erdoğan'a tahsis ediliyor. Yani onun vakıflarına devrediliyor. Söyleyin, nedir bunun adı? Vallahi Osmanlı monarşisinde bile böyle şeyler olmazdı. Yani padişah mahdumlarına bile devletin mülkleri bu şekilde verilmezdi. Cumhuriyet Halk Partililer buna peşkeş diyor. Öyle midir değil midir? Kararı siz sevgili seyircilerim versin. Bu arada şunu sormak istiyorum. Sahi Bilal Erdoğan neyin peşindedir? Bir sürü vakıf, onlarca yüzlerce milyon dolarlık meçhul bağışlar.
Amerika Birleşik Devletleri'nin en pahalı semtinde Manhattan'da gökdelen, yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Muhammed Ali'nin eski çiftliğini satın almak, öğrenci yurtları ve daha neler neler. Pardon, oğul Erdoğan'ın projesi ve ajandası nedir bilen var mı? Bilal Erdoğan bütün bunları elbette babasına sormadan yapmaz, yapamaz. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın her şeyden mutlaka haberi var. Öyleyse Cumhurbaşkanı Erdoğan zirai donatım bina ve arsası olayından haberdar. Sahi bunu nasıl okumak ve yorumlamak gerekiyor? Birileri Bilal Erdoğan kendine devlet içinde devlet mi kuruyor dese ne cevap verilecek? Ha bu arada Devlet Bahçeli bu tür konularla niye hiç alakadar olmaz anlamak mümkün değil herhalde, Tayyip Erdoğan üzülmesin diye. Düşünün, milletin, devletin mallarına sahiplenmek milliyetçilik değil ama o malların Bilal Erdoğan vakıflarına verilmesine susmak milliyetçilik. Evet, Devlet Bahçeli'nin milliyetçiliği vallahi budur. Sıcak başlık olarak şunu da ilave edeyim. Tayyip Erdoğan aşı oldu. Sanki bütün Türkiye aşı olmuş gibi konu birden kapandı. Aşı olacağız da pardon ama hani nerede aşı? Niye sipariş vermiyorsunuz? Söylemedi demeyin. Hepimizi yerli aşıya mecbur edecekler. Sanki onu bekliyorlar. Gelelim Ankara'da konuşulan yeni sürpriz ittifak modeline. Recep Tayyip Erdoğan siyasi hinterlandını genişletmeye çalışırken muhalefetten karşı atak var. Kuliste konuşulanlara göre Meral Akşener ön aldı ve bütün sağı bir araya topluyormuş. Başka bir anlatımla Tayyip Erdoğan'a karşı sağ cenahta kutsal bir ittifak, yani model inşası söz konusuymuş. İyi Parti, Deva Partisi, Saadet Parti, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti blok oluşturup Tayyip Erdoğan'ı sağdan vuracaklarmış, sağdan yıkacaklarmış. Bu şekilde Erdoğan'ın elindeki C H P ve H D P istismar argümanı da elinden alınacakmış. Yani Erdoğan, Meral Akşener'e, Temel Karamollaoğlu'na, Ali Babacan'a, Ahmet Davutoğlu'na ve Gültekin Uysal'a P K K ve C H P ile birlikteler diyemeyecek ve sağ seçmenin etkilenmesi bu şekilde engellenecekmiş. Peki bu bakış doğru mudur derseniz, sağ seçmen psikolojisini bilen biri olarak e, Ben buna doğru derim. Zira böyle bir yapı oluşursa A K P tabanını zor tutar. Bu arada bu ittifak mümkün mü diye sorarsanız, evet pekala mümkün bana göre. Saydığım isimlerin hiçbiri bu model ile seçime girmeye hayır demez. Kuşkusuz Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim yasası değişiklikleri ile bu tür birlikteliklerin önüne geçmeye çalışacak. Ama şemsiye İyi Parti olursa hiçbir şey yapamaz. Muhalif sağ blok Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Cumhuriyet Halk Partisi ile ortak bir aday çıkarabilirse, o noktaya gelirse pekala tıpkı İstanbul ve Ankara Belediye Başkanlığı seçimlerinde olduğu gibi aynı şekilde yine sonuç alabilecektir. Mansur Yavaş ve İmamoğlu'nun seçildiği gibi Cumhurbaşkanı da seçilebilecektir. Aslında Tayyip Erdoğan'ın Oğuzhan Asiltürk ziyareti de bu birlikteliği etkisiz kılma adınaydı. Hülasa değerli seyircilerim, sağ muhalefette birlik projesi fikri yerindedir ve sonuç aldırır. Bir hususun altını çizelim. Tayyip Erdoğan siyaseten paniktedir. Zira tabanı yaşanan ekonomik vehametlerden ötürü kaynamaktadır. Öyle olmasa bu kış kıyamette il kongreleri adıyla her gün nutuklar atar mıydı? Üstelik pandemi sürecindeyiz. Düşünün, kahvehaneler, lokantalar kapalı ama A K P kongre yapıyor. Yahu bu virüs A K P'lilere bulaşmıyor mu? Dedim ya, Tayyip Erdoğan korku içinde ve tabanını konsolide etme adına her gün siyasi vaaz veriyor. Peki erken seçim olur mu diye sorarsanız şu gün itibariyle elbette hiçbir şey belli değil. Tayyip Erdoğan seçim kararı için Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı ile Avrupa Birliği'nin takınacağı tutumu, tavırları bekliyor. Joe Biden ve Avrupa Birliği liderleri Tayyip Erdoğan süpürülsün diye ambargolarını sıklaştırır, arttırır ise Tayyip Erdoğan son çare olarak seçime gidecek ve seçim kampanyalarında milliyetçilik yapıp sonuç almaya çalışacak. Seçimi kazanırsa da Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği'ne dönüp işte seçim sonuçları ortada, halkım beni istiyor, halkın, milletin sonuçlarına, sandığın sonuçlarına saygılı iseniz Benimle çalışmak zorundasınız diyecek. Yani Erdoğan Batı'ya hassas olduğu oy sandık demokrasi üzerinden üstüne gidecek ve kendini bu şekilde kurtarmaya çalışacak. Ve can alıcı haberimiz değerli seyircilerim, Amerika Birleşik Devletleri'nden Joe Biden malumunuz yarın koltuğa oturuyor ki en başta Türkiye'yi yönetenler, bütün dünya bunu bekliyor. Joe Biden Pax Americana'nın başkanı. Dolayısıyla çok etkili bir isim. Alacağı kararlar Türkiye için hayati önem taşıyor. Mesela taahhütlerime sadığım, Tayyip Erdoğan ile çalışmam derse A K P iktidarına yol görünecek. Zira Amerika Birleşik Devletleri ve onun kuyruğu olan Avrupa Birliği'ne rağmen Türkiye'nin ekonomik olarak ayakta durması mümkün değil. Aynı şekilde CAATSA yaptırımlarına ilave olarak Halk Bankası'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet tavrı değişirse Tayyip Erdoğan yine zora girecek. Hele hele Reza Zarrab konuşursa tablo çok daha kötüleşecek. Buna ilaveten mal varlığı konusu Amerika Birleşik Devletleri Meclisi'ne gelirse durum yine vahim. Hülasa Tayyip Erdoğan'ın siyasi geleceği Joe Biden'ın elinde denilebilir. Öyle zira Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı eskisinin aksine hem Temsilciler Meclisi hem de Senato'ya hakim durumda. Yani dediğim dedik konumunda. Peki Amerika'dan gelen ilk işaretler ne midir? Maalesef iyi değildir. Mesela Joe Biden'ın Y P G P K K'nın ödüllendirdiği ismi Orta Doğu temsilcisi yapacağını açıklaması gerçekten ürkütücü. Aynı şekilde Türk düşmanı William Burns'ın C I A başkanlığına atanacağı yine Türkiye için korkutucu. Keza Robert Menendez gibi otuz yıldır Türk düşmanlığı ile öne çıkan bir senatörün Senato Dış İlişkiler Komisyonu Başkanlığına seçilmesi ve Biden'ın o seçilmede rol oynaması yine Türkiye için kötü haber ki o makam A B D'nin ikinci Dışişleri Bakanlığı gibidir. Evet, ilk işaretler Tayyip Erdoğan iktidarı bağlamında gerçekten eyvah dedirtecek şekildedir. Son bir şey değerli seyircilerim, Muharrem İnce aradı ve iktidara yakın çevrelerden on milyon dolar aldığı iddialarını yalanladı. Biz de objektif gazeteciliğimizin gereği olarak bunu düzeltiyoruz. O iddia bize Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden gelmişti ama ispatı yok. Muharrem Bey'i üzmüşüz, kusura bakmasınlar. Bizi izlemeye devam edin.